Herkese merhabalar. Bugün yine önemli bir formasyon tipiyle karşınızdayız. Burada formasyonlar karşımıza OBO ve TOBO olarak çıkacaklar. Birincisi OBO dediğimiz omuz baş omuz formasyonu. İkincisi ise tam tersi olan, adı da üstünde zaten, ters omuz baş omuz formasyonu olacak. Buradaki formasyonlar size boğa başlangıçlarını ve ayı başlangıçlarını verecek. Yani hem dip hem de tepe seviyelerinde bu formasyonlar oluştuğunda ciddi geri çekilmeler ve ciddi yükselişler göreceğiz. Peki hangisinde ne görüyoruz? Burada OBO formasyonlarında düşüşler görürken, yani tepe seviyelerinde oluşurken, TOBO formasyonları grafiklerin, fiyatların diplerinde oluşur ve çalıştıkları takdirde ciddi yükseliş potansiyeli barındırır kendi içerisinde. Yani kısacası bu formasyonlara denk geldiğinizde nasıl trade edeceğinizi artık biliyorsanız ciddi kar elde etme potansiyeliniz var. Hatta formasyon oluşmadan bile omuz bölgeleri oluşurken formasyonun o noktadan itibaren kar etmeye başlamanız işten bile olmayacak. Şimdi dilerseniz hızlıca videoya geçelim. OBO yani omuz baş omuz formasyonuyla devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi örneklerde de şu an sol omuz, baş ve sağ omuz şeklinde devam eden bir formasyon var. Bu formasyon hedef bazında önce baş hedefi alınıyor. Sonrasında sağ ya da sol omuzdan alacağınız hedefler birinci hedefiniz haline gelmiş oluyor. Az önce bahsettiğim baş hedefi ise gördüğünüz gibi kırmızı şekilde belirttiğim hedef 2 konumunda olmuş oluyor. Genelde karşımıza omuz baş omuz formasyonu OBO adıyla da çıkıyor. Bu OBO formasyonu bu kadar kolay şekilde görünür olmuyor genelde. O yüzden sağ taraftaki örneği biraz da spesifik olarak vermek istedim. Bu spesifik örnekteki harekette daha çok karşımıza çıkma potansiyeline sahip ve bu formasyon her zaman diplerde oluşan bir formasyon. Yani tepelerde aradığımız formasyonun adı daha farklı. Omuz baş omuz formasyonu her zaman diplerde aranan bir formasyondur. İşleme giriş stratejisi ise şu şekilde. Hareket gelir, sol omuz başlar. Baş bittikten sonra sağ omuz yukarı yönlü bir kırılım yapar. Gördüğünüz direnci yukarı yönlü kırar ve kırılımın ardından reteste biz işleme gireriz. Birinci hedefimiz sağ omuz ya da sol omuz boyu kadar, derinliği kadar bir hedef olur. Sonrasında ise baş hedefi bizim ikinci hedefimiz haline gelir. Biraz daha spesifik örnekte ise yine sol omuz, baş ve sağ omuz gözükür. Ancak burada yükselen ya da düşen trend içerisinde karşımıza çıkar. Yine dediğim gibi bu formasyonların tamamı diplerde karşımıza çıkıyor. Dip formasyonu olarak da geçiyor. Gördüğünüz hedeflerse yine baş derinliği ve sağ omuz ya da sol omuz derinliği ise bizim birinci hedeflerimiz oluyor. Baş hedefi ise ikinci hedefimiz haline gelmiş oluyor. Bu örnekte çizgi olarak gördüğümüz formasyonu bir de grafiklerde görelim.
Grafiğe baktığımızda grafikte şu an gördüğünüz sol omuz, baş ve sağ omuz formasyonu şeklinde hareket eden bir formasyon var. Bu formasyonda ben kırılımla birlikte işleme girdiğimi düşünüyorum. Sonrasında ben sağ omuz ya da sol omuz derinliği kadar bir hedef belirliyorum kendime. Ben burada sağ omuzu tercih ettim. Sağ omuzdan belirlediğim birinci hedef gördüğünüz gibi bu alandan geliyor ve kontrolü sağlamış oluyor. Bu alanda da omuz baş omuz formasyonu değerlendiren traderlar ilk karlarını alıyorlar ve küçük bir satış görünüyor bu alanda. Sonrasında baş formasyonu geliyor ve bu baş hedefi kadar, baş derinliği kadar ikinci hedefimiz karşımıza çıkmış oluyor ve bununla da birlikte yine traderlar ikinci ve güçlü karlarını alıyorlar ve fiyat aşağı yönlü hareketini sürdürüyor. Burada da tercih edeceğiniz işlem stratejisi şu olabilir. İlk karınızı %25 olarak aldığınız işleminizin %25'i kapandı. Kalan işlemin yine %25'ini ikinci hedefte alırsınız. %50'lik bölümü ise yukarı yönlü hareketlerde tercih ederek işlemlerinizi sürdürürsünüz diyebiliriz. Omuz baş omuz bölümünü bitirdik. Şimdi de tam tersi olan TOBO ile devam ediyoruz. Ters omuz baş omuz formasyonuysa dediğimiz gibi fiyat grafiklerinin dibinde oluşan formasyonlardır. Zaten fark ettiyseniz OBO formasyonunun tam tersi şeklinde bir yapıya sahip ve kırılımı geldiği takdirde yukarı yönlü hareketleri beklemeye başlıyoruz diyerek hızlıca TOBO formasyonuna da geçelim. TOBO formasyonuyla devam ediyoruz. Açılımı ters omuz baş olan bir formasyondan bahsediyoruz şu anda. Bildiğiniz gibi omuz baş omuz formasyonunu geçtik. Şimdi de onun tam tersi olan TOBO ile devam ediyoruz diyebilirim. TOBO formasyonunda sol tarafta daha basit bir gösterim, sağ tarafta biraz da spesifik bir gösterim söz konusu. Burada TOBO formasyonları genelde, hatta neredeyse %99 ihtimalle grafiklerin en tepesinde oluşur ve biraz da nadir görülen bir formasyon tipidir. Ancak görüldüğü takdirde çalışma oranı gayet yüksektir. Yani hedeflerinde gerçekten çok bağlı bir formasyon diyebiliriz. Burada gördüğünüz gibi bir destek hattımız söz konusu. Yukarı yönlü hareket eden grafikte desteğe iki kere temas geliyor ve üçüncü de kırılım geldikten sonra retestinde biz pozisyona dahil oluyoruz diyebilirim. Burada takip ederken baş kısmının derinliği kadar ikinci hedefimiz var. Yine sağ omuz ya da sol omuz kadar da derinliği boyunca bir birinci hedefimiz söz konusu oluyor. Birinci hedefte %25, ikinci hedefte %25 ve kalan alt likiditelerde ise %50'lik kısmını taşımanız genelde bu pozisyonlar için gayet uygun oluyor. Biraz daha spesifik kısma geçtiğimizde bu sefer yükselen bir trendimiz var. Yine trende iki defa temas geliyor. Üçüncü temasıyla birlikte aşağı doğru kırılım ve retestiyle birlikte birinci ve ikinci hedeflere doğru hareket devam ediyor. Yine hiçbir şey fark etmiyor. Birinci hedef sağ ya da sol omuzdan alınan derinlik kadar, ikinci hedefse baş derinliği kadar bir hedef söz konusu oluyor. Burada bazen karşımıza üçüncü temaslarda genelde kırılım çıkmayabiliyor. Üçüncü temas kırılımı gelene kadar bu alanda bir yataylık da söz konusu olabiliyor. Sonrasında bir kırılım geliyor. Ancak buradaki TOBO formasyonunun hiçbir şekilde hedeflerini etkileyen bir durum olarak karşımıza çıkmıyor bu hareket diyerek gerçek grafiklerde TOBO'nun nasıl gözüktüğünü incelemek istiyorum. TOBO hedefine geldiğimizde şu anda sol omuz, baş ve sağ omuz şeklinde bir grafik karşımıza çıktı. Grafiklerde her zaman göründüğünden daha karmaşık bir yapı olarak incelenmesi gerekiyor. Yani buraya gözünüzün bir noktada alışması gerekiyor diyebilirim. Sol omuz geliyor, baş geliyor ve sağ omuzun ardından yataylık ve aşağı yönlü trend kırılımıyla birlikte bir işleme dahil oluyoruz. Bu alanda bir retest yok diyebilirsiniz küçük zaman dilimlerinde. Yani şu anda 1 saatlik zaman diliminde takip ettiğimiz grafiği siz 5 dakikalık zaman diliminde retestlerini değerlendirerek işleme dahil olabilirsiniz. Özellikle short pozisyon tarafında burada ciddi bir karlılık söz konusu diyebilirim. Burada hedeflerimizin başında sağ omuz ya da sol omuzdan aldığımız derinlik geliyor. Birinci hedefi karşılıyor. Sonrasında ise burada aldığımız baş derinliği kadar hedefimiz trend kırılımıyla birlikte hedefleniyor ve tam olarak traderlar bu noktada işlemlerinin demek ki tamamını kapatıyorlar ki pozisyon yukarı yönlü devam ediyor. Hatta trendin devamında da yeni bir retest geliyor ve fiyat hareketi aşağı yönlü devam ediyor. Burada da yine küçük bir ikili tepe formasyonu karşımıza çıkmış oluyor. Bunu da takip ederek yine ikinci bir short pozisyon alma fırsatı veriyor bize bu trend hattı diyerek TOBO formasyonunu da bu şekilde özetlemiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.